Fenerbahçe bugün kazanmak için çıktığı maçta puan kaybetti. Puan farkı açıldı liderle. Hoca bu saatten sonra şampiyonluk şansını nasıl değerlendiriyor? Fenerbahçe bugünkü kaybettiği puanlarla genel anlamda şampiyonluk kaybetti görüşü var. Hoca buna katılıyor mu? Matematiksel olarak şansı devam ediyor ama Galatasaray'ın bu saatten sonra puan kaybedeceğini düşünmüyor taraftarlar. Yönetimi istifaya çağıranlar oldu. E ee, hocayla ilgili eee eleştiriler var. Bunlarla ilgili genel anlamda hocanın eee cevabını rica ediyorum. So Turay Fenerbahçe played to win but drew the game. Now the point difference is bigger. Uh, how do you see the chance of Fenerbahce to be champion? Because, of course, mathematically you still have chance, but uh, people think that with this result, Fenerbahce is now out of the title race because they don't believe that Galatasaray will lose points. And some fans were calling on the president to resign, and some people also criticize you. There are criticisms about you. So how do you see the chance of Fenerbahce to be uh, champion after this result? I wouldn't, I wouldn't like to. To go in that direction, I would like to, to analyze the, the championship as a whole and the chances of being a, a champion or no, because maybe the chances that we have now to be champions are the same chances that we had in August or September or October. Maybe the chances are exactly the same. And I don't want to speak about the championship as a whole, because if I do, it looks that I'm running away from the two-day match. And I don't want to run away from the two-day match. We lost two points in a match that we should uh, that we should win. We lost two points because we made uh, uh, too many mistakes. We can say unlucky because we had uh uh Kostic cross to Naziri to finish the game for two, uh because we had uh the screenyard eating the post uh to finish the game for three. But independent of that, let's say bad luck, we made mistakes and we pay uh the result for the mistakes that we That we made. So I, I prefer to focus on on the match because I am the coach, and uh, the result of course is a bad is a bad result. To speak about the championship and the chances of winning it, I think is a long, long, long story. It's a long, long story, and uh, I prefer not to not to speak now. Ben bu yönde gitmek istemiyorum. Şampiyonayı, ligi genel olarak değerlendirmek istemiyorum. Şansımız var mı yok mu bunu değerlendirmek istemiyorum. Çünkü şöyle belki de şu anki şansımız Ağustos ayında, Eylül ayında ya da Ekim ayında şansımız ne kadarsa belki şu anda da aynıdır ama ben genel olarak lig yarışını değerlendirmek istemiyorum. Çünkü eğer bunu yaparsam sanki bugünkü maçı konuşmaktan kaçıyor gibi olurum ve bugünkü maçı konuşuyor olmaktan kaçmak istemiyorum. Bugün kazanmamız gereken bir maçta 2 puan kaybettik. Bunun sebebi de çok fazla hatalar yapmamış olmamızda aynı zamanda şanssızlık da diyebiliriz çünkü Kost için Ennesre'ye yapmış, orta, yapmış olduğu ortada maç 4-2 olabilirdi ve bitebilirdi aynı şekilde screen yerinde direkten dönen topunda 4-2 olup maçı bitirebilirdik. Ama bütün bunlardan bağımsız olarak şöyle söyleyebilirim ki şanssızlık hatalar yaptık ve bu maçta yapmış olduğumuz hataların bedelini ödedik. Ben bugünkü maça odaklanmak istiyorum çünkü bu takımın e, teknik direktörü benim ve bugün kötü bir sonuç aldık Ta şampiyonluk yarışı konuşmak istesem çok uzun çok çok uzun bir hikaye olur. O yüzden şu anda konuşmamayı tercih ediyorum bu konuyu efendim esta şakarete. Benim bugünkü oyunla hakkında e, genel bir sorum olacak. Bugün Fenerbahçe neleri yanlış yaptı? Bu ilk sorum. İkinci sorum ise e, camiada e, bir kriz ortamı var. E, kendisi de kriz ortamlarından e, çıkabilen bir isim. Camiaya ve taraftara nasıl bir mesaj verebilir bu saatten sonra? So he has two questions. What did Fenerbahçe do wrong today? And the second question is that now there is a crisis in the club and you know very well how to deal with the crisis. So what kind of message would you like to give to the club and to the fans? I'm used to deal with crises inside my dressing room. I am the leader of the dressing room when there are problems in the dressing room, when there are emotional crises or result crisis or both at the same time. I have to deal with it, and I'm used to to deal with it. And many times the opposite, which is sometimes to deal with. Uh, incredible happiness incredible euphoria incredible optimism that is my that is my area that is my area of control what we did wrong is uh, we lost an incredible number of balls in midfield and if you look at uh, the three goals that we conceded they had something in common which was a bad pass a mistake V območju ni bilo nobenega označevanja in gola. Prvi je bil žoga v globini, drugi in tretji pa ni bilo nobenega pritiska na žogo, na križ, ni bilo nobenega označevanja v škatli. Izgubili smo proti enemu in ko sem izgubil proti enemu, sem moral tvegati vse. Vse sem tvegal. Igral sem samo z enim branilcem, Skrenjo. And then Bright in one side and uh, Kostic in another side, they are full backs. We played with one. We went to two, we went to two, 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 three, two. And then on the three, two, I have only two changes to, to make. I tried to give a balance to the team, which I think we, we did, but then we're missing the specificity of the positions. Tretji gol mora Wright označiti v škatli, vendar ni osrednji branilec. V drugem golu mora Diego označiti v škatli in je osrednji branilec, vendar sta ti dve golov zelo podobni. In vsi trije golovi sta bili žoge, ki smo jih izgubili. V drugem golu je Zimantz izgubil žogo v kotu. Nismo mogli ustaviti protinapada. Prvi gol. To je bil slab podaj v sredino igrišča, žoga je bila izgubljena, protinapad je bil v tem, zadnjič, spet je bil isti, žoga je bila izgubljena, na križ ni bilo pritiska, zato smo naredili veliko obrambnih napak. Deli smo tri gole, lahko bi naredili še več. Imeli smo Screenerja v palici, imeli smo Negiri, nisem vedel, če je dotaknil žogo, če je branilec dotaknil žogo, vendar je skoraj odprt gol, zato smo ustvarili veliko napadalcev. In spite we play against a very organized team with a very defensive and compact block. but then the moment we lost the ball, we could always feel fragility in the team, even winning 3-2, we couldn't stop that, that goal. so for me the performance was a performance with ups and and downs, and we paid for the downs because we made mistakes. Ben soyunma odasındaki soyunma odasının içerisindeki krizlerle baş etmeye alışkınım. Çünkü soyunma odasının lideri benim. Orada duygusal bir problem olduğunda veya sonuçla ilgili bir problem olduğunda veya ikisi birden olduğunda bu tarz sorunlarla baş etmeye alışkınım. Bazen de tersi de olabiliyor. Çok fazla mutluluk, euforia veya optimizm olduğunda da bunu kontrol etmem gerekiyor. Evet, benim alanım bu. Bugün ne hatalar yaptık? Bugün çok fazla top kaybı yaptık orta sahada, 3 golde Aynı şekilde oldu. Üç golünde ortak noktası aynıydı. Ya yaptığımız bir kötü pas, ya bir pas hatası veya ceza sahası içinde markaj yapmamak. İki ve üçüncü golde aynı şey oldu. Rakibin yapmış olduğu ortaya baskı yapmadık. Ceza sahası içerisinde markaj yapmadık. İki bir geriye düştük. İki bir geriye düştükten sonra çok fazla risk almam gerekti. Sadece bir merkez stoperle oynadım. O da Şikrinyar'dı yanında iki yanında Bright ve Kostić oynuyordu ki onların normalde oynadıkları pozisyon değil bu. Daha sonra 2-2'yi bulduk. Sonrasında 3-2'yi bulduk. 3-2'yi bulduktan sonra iki değişiklik yapma hakkım vardı. Orada birazcık takıma denge katmaya çalıştım. Ama pozisyonel anlamda spesifik hatalar yaptık. Üçüncü yemiş olduğumuz golde Brighton ceza sahası içerisinde markaj yapması gerekiyordu. Ama yapmadı. Ki normalde kendisinin pozisyonu değil bu. İkinci golde Diego bir merkez toper. Onun da ceza sahası içinde yapması gerekiyordu ama yapmadı. Üçüncü yemiş olduğumuz gol top kaybı sonrası geldi. İkinci yemiş olduğumuz gol Seba'nın yapmış olduğu, kenarda yapmış olduğu bir top kaybı sonrası orada kontrata durduramadık. Ve bu şekilde goller yedik. Çok basit, çok yapmamamız gereken hatalar yaptık bugün. Yapmamamız gereken top kayıpları yaptık. Ve aslında ofansif olarak iyiydik çünkü 3 tane gol attık ve daha fazla da atabilirdik. Skriniar'ın direkten dönen topu vardı, Ennesi'nin bir tane pozisyonu vardı orada topa tam olarak değdi mi değmedi mi bilmiyorum. Ama boş kale diye değerlendirebileceğimiz bir pozisyondu. Çok fazla pozisyon ürettik ki oynadığımız takımda çok organize, defansif anlamda iyi performans sergileyen bir takımdı ama Takımın yapmış olduğu top kayıplarında takımdaki o kırılganlığı görebiliyordunuz ki 3-2 iken bile bu görüldü. Çünkü rakibin atmış olduğu 3. golü durduramadık. Dolayısıyla inişler ve çıkışlar olan bir performans sergiledik bugün. O inişlerde de yapmış olduğumuz hataların bedelini ödedik. Son soru İrfan Bey. Bir futbol takımında hani işler kötü giderse aslında ilk bakılacak yer teknik direktördür. Bu başarısızlıkta kendisini nerede görüyor? Bir değerlendirme yapacak mı kendisi? Yani çünkü taraftarın da camianın da oynanan futbol nedeniyle teknik de çok büyük bir tepkisi var. So, when things go bad in a football team, first one to blame is always the head coach. So, where do you put yourself in this situation? Are you going to do a self re reflection? Are you going to do an auto Because the club uh, is in a situation where also a lot of reactions are going against the technical stuff as well. So, where do you put yourself and are you going to do self re reflection about it? I do it every day. I do self-reflection every day. I analyze myself every day. I try to be better every day. I dedicate myself every day to my job. Doesn't matter if I win, doesn't matter if I lose. There is nothing that changed on my, on my approach. Probably in, in, in this culture is a culture of ups and downs, is a culture of black and white, is a culture when you win four or five matches in, in a row the best club uh, the best players the best coach when you lose one one day the worst coach the worst the worst players that's that's the culture of the up and down but that's not my that's not my my culture I'm very very balanced of course I am very sad with the result uh, I feel responsibilities on the result of course the same way I feel responsibilities when the things go uh, go well but I'm very. I'm very balanced. So nothing changed. The only thing that is the happiness. More happy, less happy, more unhappy, more hungry, less hungry. But in relation to my, to, my approach and to my stability, nothing Ben zaten bunu her gün yapıyorum. Kendimi her gün analiz ediyorum. Her gün daha iyi olmaya çalışıyorum. Her gün kendimi işime dedike ediyorum. Kazanmışız, kaybetmişiz. Bu bu yaklaşımımı asla değiştirmiyor. Ama tabii ki bu kültürde inişler ve çıkışlar var. Bu kültürde siyah ve beyaz var. 4-5 maç üst üste kazandığınız zaman en iyi takım, en iyi oyuncular, en iyi teknik direktör oluyorsunuz. Ama işler kötü gittiğinde en kötü teknik direktör, en kötü oyuncular oluyorsunuz. Buranın kültürü bu ama benim kültürüm bu değil. Ben daha çok dengeli biriyim. Tabii ki sonuçtan dolayı çok üzgünüm ve sorumluluk da hissediyorum ama... Ben belirtmiş olduğum gibi dengeli biriyim. Tıpkı işler iyi gittiği zamanda olduğum gibi. Değişen ne oluyor? Daha mutlu veya daha mutsuz oluyorum sonuçları göre. Veya daha mutsuz oluyorum veya sinirli oluyorum. Ama bununla ilgili, yaklaşımımla ilgili hiçbir şey değişmiyor. İyi akşamlar. Thank you.